Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi Develi Kapı Kaniş Tesisi'nin tam altındayız. Gör, karşınızda görmüş olduğunuz tesis Kaniş Tesisi. Caminin olduğu yer ise Tekir sevgili kayak severler. Murat Hocam'la beraberiz, adaşımla beraberiz. Eşsiz Erciyes manzarasıyla Kaniş üst tesisi de size şöyle göstereyim. Murat Hocam'la birlikte şimdi bol kar yapacağız. Bugünün ilk bol karı diyemem. Bir de Şeytan Vadisi yaptık. Şeytan Vadisi'nin içi çok tatlıydı. Bakalım buradan da aynı hazı alabilecek miyiz? Hadi bakalım Murat Hocam. Ya Allah. Bismillah. Şöyle bir ilk tadına bak. Eğer çok hoşumuza gitmezse pistin dışına da e, gidebiliriz. E, şöyle şu şeyin e, direğin sağıyla o az önceki gördüğümüz yer var ya, orayla birlikte. Evet. İşte bol kar. İşte borçlular. İşte Murat Hocam. İşte Murat Anlı. Oo. Bayağı buz. Murat Hocam yumuşak yeri buldu. Oo, oo. Ay, sola biraz sola. Murat Hocam. Abi birazcık sola. Evet. Murat Hocam'a yol tarif ederken birazcık kayağın ucunu, bordun ucunu taktık. Hafiften buzumuz var. Olsun. Çok kötü değil. Çok iyi de değil. Ama sanki şuralar biraz daha güzel gibi. Abi bu tarafa gidelim abi. Şura şura şura. Çok gittik. Ora değil. Oo, Murat Hocam tepeye vurdu kendini. Ben de hemen ona yaklaşmak için. Hey yavrum, hey yavrum hey. Eskiden de mi bol karcıydın mübarek derler. Mevsimler mi adama? Demezler çünkü hemen düştüm.
Evet. Murat hocam aşağıda. Asıl doğru yer burasıydı. Biz yanlış yere gittik. Evet. Uzaktan gözüktüğü kadar. Evet, bura güzelmiş. Bura güzelmiş sevgili. Oo, işte bu. İşte bu. Aslında şuradan direğin dibinden gelelim demiştim ama çok fazla aşağı gitme. Devam devam orası. Evet, geldiğimiz yerde Allah sevgili severler. Kaniş alt tesise Murat hocamın peşinden an be an takipteyim. Başlarda ilk bir takip edemedik. Olur böyle vakalar. Murat Anlı yakalayamayabiliyor. Evet. Oo, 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 oo. Evet. Piste gelmeseydik iyiydi. Sola dönmemiz lazım aslında. Murat hocam ay, düştü. Bu arada. İşte bu. İşte düşüş. İşte borçlu. İşte Murat Anlı. Zıpladığım hopladığım yer de burasıydı. Oh. Aslında direkt şuradan gelecektik de biz nerelere gittik ne yaptık bilemedim. Oh.
Geliyorum abi, geliyorum. Bu salım beni düşürdü. Ama bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Gayet başarılı. Gayet güzel. Gayet eğlenceli sevgili kayak severler.
Hocam ya.
Güzeldi, süperdi. Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol. Eline koluna sağlık.